Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elime gelen bir araçla yine merhaba diyorum. Elime bu araç gelmişken hemen size anlatayım dedim. W iki yüz beş Mercedes C iki yüz arkadaşlar Exclusive'i size anlatacağım ve özellikle elime gelen bu araç arkadaşlar Türkiye'de görüp görebileceğiniz bir veya iki adet en dolu Exclusive olacak arkadaşlar. Lafı uzatmadan hemen videomuza geçelim. Arka bölümüyle başlayacağım videoya. Oturma bölümü gördüğünüz gibi bu şekilde. Ön koltuk yine benim boyuma göre ayarlanmış. bir yetmiş beş boyundayım ben. Ön tarafta gayet boşluk var. Diz mesafesi iyi. Tavan yüksekliği iyi sayılır. Mükemmel değil ama iyi. Diğer taraftaki koltuk biraz daha geride ama dik pozisyonda. Oradaki duruş mesafesi de böyle. Ferah. Koltuk arkalarında diz için oyuk bölmeler yapmışlar. Bu tas-, bunlar tasarım olarak çok güzel. Burada bir on iki voltluk soketimiz var. Aynı zamanda bir küllük. Bu klima ayarı. Kapatıp açma. Kol dayamamız araçta mevcut değil. Bu gerçekten çok büyük bir eksi. Nasıl kol dayaması olmaz? Şu anda şok oluyorum. Şok oldum gerçekten de. Kol dayamasız bir Mercedes sedan. Yani eksi artı eksi artı eksi veriyorum. İnanılır gibi değil. Ben mi göremiyorum ya? Çocuk için izofixler var. Tasarım ceplikler var arkadaşlar. Premium his veriyor gerçekten de. Şöyle kapının açılıp kapanma hissiyatını göstereyim. Mercedes kalitesini hissediyorsunuz. Buralar yumuşak deri. Buraya böyle iki tane ufak su koyulabiliyor. Hatta bir tane daha yanlamasına sığar. Mercedeslerin birçoğunda olan kırmızı stop lambası koymuşlar küçük. Bir de burada tavan tutamaçının altında ışıklandırmalar yapılmış L E D. Ve arka bölüm kol dayaması haricinde gerçekten tam bir premium arka bölüm bu kadar. Gördüğünüz gibi otomatik bagaj sistemi gayet işlevsel ve konforlu. Arka bagaj kısmından şöyle bahsedeyim. Hacim olarak çok yeterli. Gayet büyük bir bagaj mevcut. Stepme yok. Bir tamir kiti şart. Orijinal Mercedes-Benz ilk yardım kiti var. Arka bagaj kısmı da bu şekilde. Rahat rahat iki büyük, bir tane ufak valiz sığar. Bu düğmeye basarak da otomatik bagajı kapatabiliyorsunuz.
Şimdi gelelim iç tasarıma. Araçta diş budak ağacından özel damarlı bir ahşap seçilmiş. Arabanın her yerinde kullanılmış bu ahşap. Ayrıyetten aracın her yeri gördüğünüz gibi dikişli gerçek deri ve yumuşak. Burada yine klasik birçok Mercedes'te olan hoparlör, yumuşak plastik deri görünümlü. Start stop tuşumuz, touchpad ve kol dayama. İçi geniş. iki adet U S B, bir adet S D kart girişi var. Aracın doluluğunu anlayabileceğiniz gördüğünüz gibi üç yüz altmış kamera, park asistanı, şerit takip asistanı, otopilot, her şey mevcut. Ayrıyetten otomatik park freni burada aracın el freni yerine konulmuş. Eskiden biliyorsunuz yine Mercedes'lerde burada elcik vardı, el çekiliyordu ama bunda yine aynı yere koymuşlar ama dijital bir tuş bizi karşılıyor. Normalde şöyle de burada ayak freni olması gerekiyordu eskilerde. Mercedesçiler bu konuda aşinadır bu işlere. Bu tuşu da yabancılamamak için Mercedesçiler buraya konması çok güzel bir detay. Cep telefonunuzu koyabilirsiniz. Burada bir küllük. Burada bir çakmak. Şarj aleti özelliği yok arkadaşlar. Audio yirmi ses sistemi CarPlay ve Android Auto destekliyor. Evet, yine bizim meşhur kedimiz geldi. Kaliteden anlıyor kedi ya. Şöyle size kadranı da göstermiş olayım. Mercedes-Benz yazısıyla selamlıyor. Number one diyorum. Aracın koltukları çok konforlu. Gerçekten çok lüks bir hissiyat veriyor. Otomatik diz desteği var. Koltuk zaten full otomatik. Otomatik olmayan yeri yok. Buradaki tuş ne? dört kademeli koltuk şişirme özelliği var arkadaşlar. Havalı, aydınlatmalı Mercedes eşiklik var arkadaşlar. üç yüz altmış kameranın en önemli mantığı diyeyim ben size. Aracı böyle aradan, dereden, kıyıdan, köşeden manevra yaparken şu anda olduğu gibi köşelerini, yanlarını kesinlikle sürtmüyorsunuz. Bu görüntüdeki grafik efektleri arkadaşlar gerçekten yüzde yüz. Bu aracın önemli özelliklerinden bir tanesi de kemer arkadaşlar. Kemeri taktıktan sonra boşluk alıyor otomatik bir şekilde. Koltuk ayarları buradaki tuşlarla yönetiliyor ve tuşların gerçekten ayarı, tepkimesi çok iyi. Yani tuşa bastığınızda koltuk ayarları çok güzel senkron bir şekilde çalışıyor. Hem ısıtma hem soğutma mevcut. Eskiden ısıtma soğutma konsol ortasında olurdu. Aracın torpidosunu göstereyim. Hani çok büyük değil. Torpido mu torpido işte. Tasarımı ön plana tuttukları bir torpido arkadaşlar. Gelelim aracın dış tasarımına arkadaşlar. Mercedes diyorsan şu önde klasik nikelaj ızgara olacak kardeşim. Gördüğünüz üzere şurada Distronic Plus radarı mevcut. üç yüz altmış kamerada mevcut olduğu için ayrıyetten bir kamera var panjurun içinde. Bu araç kafadan bir darbe aldığında arkadaşlar bir arabalık masraf çıkar. Yenilenmiş Mercedes logosu mevcut siyah renkte. Eski Mercedes logolarında arkadaşlar mavi tonlar mevcuttu.
Bu Mercedes logosunun etrafında aynı bu şekilde gördüğünüz gibi çiçek efektleri mevcuttu. Buradaki farklılık da dikkatimizi çekmiş oluyor böylece. Yine klasik Mercedes'in nikelaj çerçevesi, bu gördüğünüz detaylar lüks bir hava katıyor Mercedes araca. Gelelim aracın jant lastik ebadına arkadaşlar. iki yüz yirmi beş elli on yedi inç. Nikelaj detay demişken ön tampon altında çok hoş bir nikelaj detay mevcut. Ve yine marşpiyellerde gördüğünüz gibi boydan boya bir nikelaj çıta var yine. Kapı kollarında. Birçok yerinde bu nikelaj detay kullanılıyor Mercedes'te. Farlarımız L E D. Aynı zamanda mercekli. C kasanın makamotosu diyebiliriz. Arka karartılmış camları görüyorsunuz. Parkı kolay, sıkışık trafikte bir yerden bir yere gidebilmek için ideal. Şehir içi makamotosu diyebiliriz. Manevra kabiliyeti yüksek, seri arkadaşlar, atik bir araba. Zaten siz de takdir edersiniz ki gerçekten görünüşü, duruşu tam bir S-Class yavrusu. Şimdi sizin için şöyle bir seyir testine çıkalım arkadaşlar. Aracın yürüyeni, konforu, kasislerdeki performansı, çakır çukurdaki trim sesi var mı yok mu? Seyrimizi arkadaşlar Bağdat Caddesi'nde yapıyoruz. Hayalet olmamasına rağmen gayet çekici ve şık duruyor. Arkadaşlar bu ortadaki touchpad'in solundaki şu dinamik yazan tuş, e, sürüş modları. Burada gördüğünüz gibi Individual, Sport Plus, Sport, Comfort ve Eco sürüş seçeneği olarak modu var arkadaşlar. Buradaki ekrandan da aynı zamanda görebiliyorsunuz. Şimdi şurada gördüğünüz çakmaklık soketine bir şarj aleti taktık. Şimdi buradaki kritik bilgi ne diyeceksiniz arkadaşlar? Şu kapağı kesinlikle kapatmıyorsunuz arkadaşlar eğer buraya bu tarzda bir şey taktığınız zaman. Çünkü eğer takarsanız bu kapak bir daha açılmıyor. Veya açılsa da herkesin becerebileceği bir şey değil. Yani komple orta konsolu sökmeye kadar bile gidebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Bu gerçekten çok önemli bir detay. V iki yüz beş kasa C iki yüzü olan arkadaşlar, tekrar söylüyorum, buraya şarj aleti taktığında arkadaşlar kesinlikle bu kapağı kapatmasınlar. Araç Exclusive paket. Bu Exclusive paketin en önemli özelliği şu. Kaputta yıldızı göreceksiniz arkadaşlar. Arabanın kaputunun ucunda görüyorsunuz. Şu anda yıldız orada mevcut. Exclusive paket almadığınız takdirde bu yıldız olmaz. Yıldız severlere duyurulur. Aracımızın cam tavanı gerçekten büyük, ferah. Birçok arabanın cam tavanı ortadan bölmelidir. Bunu da öyle yapmamışlar. Komple açık bir şekilde gökyüzüne hakimsiniz. Arnavut kaldırımı yola girdik arkadaşlar. Sırf trim sesini size hissettirebilmek için. Aracın süspansiyonları olsun, frenleri olsun, gerçekten premium hissiyat veriyor arkadaşlar. Daha evvel bir A serisi videosu yapmıştık. Aracın konforu, raylanışı, trim sesleri açısından gerçekten bu C serisiyle arasında dağlar kadar fark olduğunu söyleyebilirim.
Ama şimdi tabii ki itiraz eden arkadaşlar olacak. O A M G süspansiyonu şöyle böyle diyeceksiniz. Ama fark etmez. Sonuç itibariyle o A M G, bu Exclusive. Tercih meselesi. Bu videoları da biz o yüzden yapıyoruz zaten. Şimdi şöyle bir sahil yoluna çıkalım. Şöyle sizin için Sport Plus sürüş modunu alıp kalkış yapacağım. Gördüğünüz gibi gayet seri, atik. Şehir içinde birçok arabayı yersiniz. Bu arada araç yirmi sekiz bin kilometrede hala sıfır gibi. Şimdi bu araç sessiz çıkmış olabilir. Bu arabanın en önemli özelliklerinden yine bir tanesi de özel ses yalıtımı var arkadaşlar araçta. Diğer W iki yüz beşlerden ayıran bir özelliği de, opsiyon özelliği de bu. Ses yalıtım camlarında bile mevcut. Görüyorsunuz. Çift cam olduğu gayet belli. Aracın motor kısmı olsun, arka bagaj kısmı olsun, bu araçta ekstra özel bir ses yalıtımı var. Bu kolu dayadığımız yer arkadaşlar biraz yüksek. Rahatsız kılıyor bu sürüşü. Normalde zaten arkadaşlar kol buraya konulmuş bir şekilde kullanılmaz. Biz erkekler arkadaşlar böyle kolumuzu camdan çıkarmayı falan seviyoruz araba kullanırken. Yani bu birazcık böyle bizim bildiğimiz klasik arabalar gibi böyle rahat kol konmuyor buraya. Aracın ambiyans aydınlatmalarını gördüğünüz gibi buradan değiştirebiliyorsunuz renkleri. Şöyle üç adet iç ışık rengi var. İstediğiniz ruh halinize göre arkadaşlar bu ışıkları değiştirip o şekilde kullanıyorsunuz. Çok keyifli olmuş. Aracı kullandık. Biraz evvel size test amaçlı yaptığımız video için sekiz nokta sekiz, diğeri de genel kullanımda da arkadaşlar şehir içi tabii ki bu. üç yüz yirmi altı kilometre yapılmış. yedi nokta dokuz litre gösteriyor. Ortalamayı artık siz kafanıza göre düşünün yani. Touchpad ile alakalı arkadaşlar bu gördüğünüz ekran sayesinde arkadaşlar gayet pratik ve kolay bir kullanım sağlıyor. Mercedes gerçekten iyi çözmüş, iyi icat etmiş diyelim biz. Araçta adaptif cruise, otomatik fren, her türlü güvenlik sistemi mevcut arkadaşlar. Öndeki aracın mesafesini gördüğünüz gibi hemen sanal olarak gösteriyor. Gece L E D farlar gerçekten kaliteli bir görüş mesafesi sağlıyor. Şimdi gelelim bu videonun sonunda bu araç hakkında fikirlerime. İçine oturduğunuzda direksiyonu tutup şöyle bir kolunuzu sağa koy, sola koyduğunuzda sanki böyle para veriyorsunuz masaj koltukları var ya A V M'de. Onun gibi sizi sarıp sarmalıyor ve konforlu bir hissiyat veriyor. Acayip dolgun ve tok böyle. Oturduğunuz zaman koltuklarınız kabarıyor, ben öyle diyeyim size. Gidişi olsun, yol tutuşu olsun, performansı olsun gerçekten birinci sınıf bir hissiyat veriyor. Tek eksi dediğim gibi videonun başında söylediğim gibi kolçak yok. Onun bir sebebi de vardır belki, bilmiyorum. Arabada kör nokta uyarı sistemi var. Distronic Plus var. üç yüz altmış kamera var.
Koltuklar gerçek deri. Adaptif şerit takibi var. Yaya güvenlik sistemi var. Direksiyonu hıza göre ayarlıyor yumuşaklığını, sertliğini. İsterseniz manuel ayarlayabiliyorsunuz. Otomatik bagajı var. Soğutması var. Isıtması var. Ambiyans aydınlatmaları var. Ses yalıtımı var. Çift cam özelliği var. Yani bu özellikleri, bu saydığım özelliklerin çoğu şu anda iki bin yirmi iki modelinde bile yok. Zaten Mercedes'te teleskop bile opsiyonel. Düşün, en basit özellik. Bu araçta o da var. Sayıp sayamayacağım acayip dolu bir araba. Bu kadar böyle keyifli olduğunu söylüyorum ama ben bunu Style paketinde kullandım. En boşu. Bununla kıyaslayamazsınız. Araç hani diyorlar ya bunlarda Renault motoru falan var diye. O araba işte arkadaşlar bildiğin Megane Fluence. Şimdi nasıl olur ya diyeceksiniz falan. Evet, o kadar fark var. Çünkü içinde kullanılan, ya ne diyorum size, şurada torpidodaki malzeme bile farklı o arabada. Bir sürü trim sesi var. Bu araba bambaşka. Bir araba parası opsiyon alıyor senden. Şu anda zaten bu dolulukta bir araba getiremiyorsunuz iki bin yirmi iki modellerde. Bu araba alınırken bu Ö T V dilimi bu kadar sıkıntılı değildi. O zaman getirilmiş. iki bin on dört ila iki bin on sekiz yılı arasında getirilen arkadaşlar bu V iki yüz beş kasa Mercedeslerin en dolu paketi çok nadir şekilde de olsa piyasada var. O zamanlar bunları getiren kişiler olabilmiş. Bu tanıttığım araç da onlardan biri. Ha, o arabalar kötü mü? Style paketi mesela, boş paket. Hayır, o da çok güzel. O da çok keyifli. Bu arabadaki lüksü hissedemiyorsunuz. Bu aracın zaten alınıp alınmamasını tartışmıyorum bile ve videoyu sonlandırıyorum. Umarım videoyu ve düşüncelerimi beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.